Evden çıkmanın riskli olduğu bu günlerde futbolla alakalı ilginç bilgiler öğrenmek ister misiniz? Cevabınız evet ise bu video tam size göre. Hadi hep birlikte videoya geçelim. yedi numara Kuzey Kore Dünya Kupası'nı kazandı. Kuzey Kore bin dokuz yüz altmış altı ve iki bin onda olmak üzere iki kere Dünya Kupası'nda yer aldı. iki bin on Dünya Kupası'na erken veda edilse de ülkedeki yaygın propaganda ve ülkenin dışa kapalı oluşundan dolayı Dünya Kupası kazanılmış gibi gösterildi. Daily Mirror'da yer alan habere göre iki bin on Dünya Kupası maçlarının bir kısmı Kuzey Kore televizyonları tarafından yayınlandı. yedi sıfır kaybedilen Portekiz maçında hükümet emriyle maç yayını kesildi. Kuzey Kore grup aşamasında puan alamadan elendi ama devlet yönetimi yazılı ve görsel basın tarafından Kuzey Kore'nin Dünya Kupası'nı kazandığı haberleri yapıldı. altı numara Mikronezya en kötü milli takım. Avrupa'nın en kötü milli takımı denince akıllara gelen ilk ülke San Marino olur. Dünyada ise en kötü milli takım Mikronezya'dır. FIFA üyesi olmayan Mikronezya milli takımı on sekiz sıfır, on yedi sıfırlık mağlubiyetler elde etti. Üstelik bu mağlubiyetler Tahiti gibi pek de futbol ülkesi olmayan milli takımlara karşıydı. Mikronezya milli takımı o kadar kötü ki zaman zaman on iki on üç yaşındaki çocuklar bile milli takımı alınabiliyor. beş numara Andy Murray futbolcu olabilirdi. Kariyerinde üç Grand Slam şampiyonluğu bulunan Andy Murray İskoçya'da doğdu ve büyüdü. Dedesi Roy Erskine, Hibernian ve Arsenal'da futbol oynamış bir futbolcuydu. Sporla çok genç yaşta tanışan Andy Murray de iyi bir futbolcuydu. Hatta Glasgow Rangers ile antrenmanlara bile çıkmış kendisi. Lakin on beş yaşında tenis kariyerine yönelmiş ve şimdiki Andy Murray karşımıza çıkmış. dört numara Danimarka katılmadığı Avrupa Şampiyonası'nı kazandı. bin dokuz yüz doksan iki Avrupa Futbol Şampiyonası İsveç'te düzenlendi. Elemeler yedi gruptan oluştu ve gruplarını lider tamamlayan takımlar turnuvaya katılmaya hak kazandı. D grubunda yer alan Danimarka, Yugoslavya'nın bir puan gerisinde ikinci sırada yer aldı. Fakat UEFA turnuvanın başlamasına kısa bir süre kala Yugoslavya'daki iç savaş sebebiyle Yugoslavya'yı turnuva dışında bıraktı. Yugoslavya'nın yerine ise Danimarka turnuvaya dahil edildi. Hazırlık kampı yapmamasına rağmen birinci grubu ikinci sırada tamamlayarak yarı finale, Hollanda'yı penaltılar sonunda geçerek finale, finalde Almanya'yı iki sıfır yenen Danimarka turnuva şampiyonu oldu.
üç numara İlk profesyonel futbolcu bir İskoç. Resimde yer alan futbolcu Fergus Suter ilk profesyonel futbolcu olarak tarihe geçti. Futbolun beşiği olarak ilk sırada İngiltere yer alsa da ilk profesyonel futbolcuyu İngilizler yetiştiremedi. Fergus Suter yirmi bir Kasım bin sekiz yüz elli yedide İskoçya'nın Glasgow şehrinde doğdu. bin dokuz yüz on altıda hayatını kaybeden Fergus, ülkesinde Partick'te oynadıktan sonra İngiltere'de Darwen ve Blackburn Rovers formalarını giydi. iki numara Hindistan'ın Dünya Kupası'ndan çekilmesi. bin dokuz yüz elli Dünya Kupası Brezilya'da düzenlendi. Hindistan turnuvaya katılma hakkı elde etti. Ama ilginç bir sebepten dolayı turnuvadan çekildi. Hindistan turnuvada yalın ayak yer alma isteğini FIFA'ya bildirdi. FIFA bu isteği kabul etmeyince Hindistan turnuvadan çekildi. Daha sonrasında ise hiçbir Dünya Kupası'na katılamadılar. bir numara Kura çekimiyle Dünya Kupası. Millilerimiz bugüne kadar iki kere Dünya Kupası'nda yer aldı. iki bin üçte üçüncü olarak tarihi bir başarı elde eden Milliler, ilk kez ise bin dokuz yüz elli dört yılında Dünya Kupası'na katılmaya hak kazanmıştı. Millilerin turnuvaya hak kazanması da bir hayli ilginç olmuş. İsviçre'de düzenlenecek turnuva için İspanya ile baraj maçları oynayan Ay Yıldızlar ilk maçı dört bir kaybetti. Ama Milliler ikinci maçı bir sıfır kazanarak deplasman golü kuralının geçerli olmadığı o dönemde üçüncü maça hak kazandı. Tarafsız bir sahada Roma'da oynandı. Maç iki iki bitti. Penaltı atışlarının olmadığı o dönemde stadyumun yakından geçen Franco Gemma isimli İtalyan bir çocuğu gözleri bağlandı ve bir kağıt seçtirildi. Franco içinde Türkiye yazan kağıdı seçmişti. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Böyle videoların devamı için abone olmayı unutmayın.